Yiyeceklerin dili olsa söyleyecekleri çok şey olurdu. Ne demek istediğimizi göreceksiniz. Hayatının patlamasına hazır mısın? Şunları içine dök Chris. Hayır, düşüyorum. Oh vay canına, ne kadar düştün sen? Sorun ne? Aptal insanlar. Merak etme, onlara bunu ödeteceğiz. Sanki şeker volkanı gibi. Vay canına, TikTok bugün yıkılıyor. Ama bu brokoli pek yıkılmıyor. <laughs> Ah, sebzem düştü. Ay, oraya nasıl gittin? Ee, biraz tozlanmış. Bir lollipop mu gördüm? Onu bir yıl kadar önce kaybetmiştim. Madison, beni buldun. Hayır, perhizim. Aa, çok yaklaşmıştım. Yeşil sebzeler benim için daha iyi. Hey, benim tadım ama çok daha güzel. Of, kimi kandırıyorum. Biraz tatlı çilek harika olurdu. Hem gayet iyi durumda. Beni istediğini biliyorum. Perhize yarın başlarsın. Belki azıcık yalasam. Evet, kesinlikle yerinde bir seçim. Salatayı sonra yiyebilirim. Bana sevgi göster. Ah, bir dakika, kendimi kontrol edebilirim. Ama beni sevdiğini sanıyordum. Acil durumlarda özel önlem alınır. Şeker tuzağına gel. Şeker. Olmazsa ölürsün Madison. Ah, şekere ihtiyacım var. Aynen, gözlerini benden ayırma. Azıcık bir yala. Ah, tamam, bir kerecik tadına bakacağım. Evine hoş geldin. Biraz daha yaklaş. Bunun hepsini yiyeceğim. Ah, bir daha asla brokoli yemeyeceğim. Çok mutluyum. Ay, umarım iyi görünüyorumdur. Çok hoş görünüyorsun Madison. Oh, şu muhteşem dudaklara bak. Bir saniye. Oo, bu koku tekeden beter. Aa, çok üzgünüm. Hadi, sakızım nerede? Ah, umarım bu işe yarar. Aa, burada her şey yolunda. Aa, bu pis koku da nereden geliyor? Bingo, şu bakteriler her şeyi mahvediyor. Ben buradayken olmaz. Ha, seni görmemişim balonlu sakız. Ha, gel bakalım hele. Bu çok kolay olacak.
Öyle mi? Ha! Hayır efendim. Yapabileceğim bu kadar mı? Bunun gücüyle savaşamazsın. Boom! <laughs> Iskaladın. Daha yeni ısınıyorum. Al bakalım, al bakalım. Amanın bunlar hızlıydı. Ama yeterince hızlı değil. <laughs> Pekala, artık nazik bir sakız olmayacağım. Bir dakika, bu şey kocaman. Ha! O, kimse benimle uğraşamaz. Her şey temiz ve düzgün mü? Tamamdır. Ah, işe yaradı mı acaba? Evet. <laughs> Tamam, ne diyordun? Görevimi yerine getirdim. Partiye hoş geldin. Aa, hayır. Umarım iyi görünüyorumdur. Başlıyorum. Aa, işte bu ilk yapacağımız. Bomba! İşte bu iş böyle yapılır. Ah, bunların burada olduğunu unutmuşum. Aa, o adam bize mi bakıyor? Gelin bakayım. Ah, bunlara doyamıyorum. Aa, hayatta olmaz. Yok, mümkün değil. Aa, bir tane kalmış. Aa, bunun nesi var? Ah, dişimle kıracağım. O, ağzın açık kalacak dostum. Oh, hadi sene. Kes şunu. Vitesi yükselteceğim. Açılsana. Ay. Hadi sene. Bu işe yarar. Aa, cidden mi? Sanırım pes edeceğim. Aman neyse. Ah, nihayet eve geldim. Aa, bir fıstık. Hmm. Aa, hayır yine mi? Sanırım hepsi benim. Hmm. Arkadaşınla yemeğini paylaşmak gibisi yok. Peki pizzanın son diliminden vazgeçecek kadar iyi arkadaş mısınız? Sen al. Aa, teşekkürler. <laughs> Şerefe o zaman. Hmm. Ben şu dilimi alırım. Biber mi? Bunlar çok fena. Her şey yolunda mı? Hem de nasıl?
Burası harika. Ama biraz ısınsa daha iyi olur. İşte budur. Ah, amanın ağzım alev oldu. Chris, iyi olduğuna emin misin? Aha. Ah, buralarda içecek bir şey kaldı mı? Hey, o süt mü? Alabilir miyim lütfen? Ağzım alev aldı. Teşekkürler. İşte ısının kaynağı orada. Canı sıkkınmış gibi yapıyor. Ben bu iş için yaratılmışım. Hey! Ha, ne? O ateşi söndüreceğim. Saçımı daha yeni yaptırmıştım kanka. Buradaki işim bitmiştir. Ah, acım olmadan ben bir hiçim. Ah, şimdi karşılığı daha da kötü olacak. Oh, hiç akıllanmıyor. Ah, yine mi? Ah, tamam, pes ediyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Oh, bayağı korkutucuydu. Ah, hepimiz için öyleydi. Ne nazlı çıktı bu da ya. Acı yemek herkesin harcı değil, değil mi? Hadi iki puan daha. Of, yine kaybettim. Hey, bunlar ne zaman gelmiş buraya? Çok iyi görünüyorlar. E bir tanecikten zarar gelmez. En sevdiğim hatta hem. Evet, işte budur. Aa, burası çok hoş. Ah, hangi dişe yerleşsem? Ah, hepsini çok seviyorum. Ah, ilk lokma en iyisidir. İkinci de hiç fena değil ama. Seni şekerle kaplayacağım diş. Sonsuza kadar tatlı kalacaksın. Ya da daha iyisi hiç çıkmayacak şekilde imzamı atayım. Oh, güzel. Ah, bu şey beni mahvetti. Bu diş sonsuza kadar benim olacak. Güzel görünüyor. Sıradakine geçeyim. Ah, dişçiye gitmeliyim. Oh, bir daha şeker yemem. Doktor, lütfen yardımınız lazım. Öğlen yediğin sandviç konuşabilse sana ne derdi diye merak etmeye başladın mı? Şimdi bu konuda bir fikrin olmuştur. Arkadaşlarını güldürmek için bu videoyu onlarla paylaşmayı unutma.